Çınar ya.
Ya arkadaşlar yani.
Yani arkadaşlar şimdi diyeceksiniz.
Ya abi bu arkadaşlar mı? Yok be, sen hayatından atsan. Neyse arkadaşlar, oturayım. Arkadaşlar siz miydiniz yahu?
Arkadaşlar.
Alayım sizi hemen.
Alalım.
Arkadaşlar bu arada yani hepinize merhabalar. Yani bir yıl falan oldu görüşmeyeli.
Evet arkadaşlar, kanala geri mi dönüyoruz diyeceksiniz tekrardan. Evet arkadaşlar, doğru bilmişsiniz. Kanala geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yani Çınar ne yapıyorsun Çınar?
Evet arkadaşlar, kanala geri dönüyoruz. Ve burada bir konuğumuz da var arkadaşlar.
Daisy arkadaşlar.
Daisy. Daisy. Bunlar kim? Bunlar kim? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, aslında bu kanala geri dönüyoruz gerçek videosu yani. Akşam da sürpriz bir video sizi bekliyor. Akşam dediğim saat böyle.
Saat neyse arkadaşlar, yani akşam 6 gibi Lanetli Park 2 geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani izlediyseniz.
Yani saatini tam olarak veremeyiz ama Lanetli Park 2 bugün yayında arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İzlersiniz yani, böyle bir video çekmek istedik, kanala geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle sizi ben koyayım. Allah düştünüz arkadaşlar.
Abi ne yapıyorsun ya?
Neyse arkadaşlar, size bir de göstereyim. Arkadaşlar biraz sinirli.
<laughs>
Bakın arkadaşlar burada.
Arkadaşlar bu videodan sonra Çınar'ı hastaneye yatırırız, merak etmeyin. Az önce kolunu koptu Çınar'ın. Her neyse siz oraları falan boş verin.
Neyse arkadaşlar. Hadi siz Backrooms'a, biz evimize.
Hani Backrooms'tu?
Arkadaşlar ya şaka yap.